Arkadaş patır kütür patır kütür bir içirmedi bu neyin nesi ya? Ve bazı da öyle geçirmedik ya. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bismillah, bismillah. Allah hayal mi gördüm ki? Allah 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 Allah. Ya Rabbi ya Resulallah. Allahu Ekber. Kimsin sen? Nereden geliyorsun? Alo. Cevap ver. Ne işin var senin burada? Allah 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 Allah. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe estağfurullah. Bak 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 bak. Bak. Konuşsana, niye susuyorsun? Kayanın arkadan niye susuyorsun? Alo. Niye bakıp duruyorsun orada öyle? Kaya gitti arkadaşlar. Bak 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 saklanıyor bak yavaş yavaş bak. Bak bak aha gitti. Allah Allah. Ama kamerasında kamera çatlayacak. Pırpır yapıyor kamera. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Ya, uzaylı mı nedir ya? Allah Allah. Çok gürültü yapıyorlar gece gündüz ya. Allah Allah. Beni kim şikayet etti devlete? Söyle bakayım hadi. Söyleyin bakayım. Hadi bakayım. Söyleyin siz hadi.